Geri getirme ritüeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, bu ritüel sayesinde ayrıldığınız kişiyi, sevgilinizi veya eşinizi tekrar sizlere bağlanarak geri getirme nasıl yapılır bunu öğrenmiş olacaksınız. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere göstermiş olduğum tılsımı boş bir sayfaya herhangi bir renkte bir kalem ile çizebilirsiniz. Ben burada renkleri farklı kullanıyorum daha net gözükmesi için. Siz tek renk bir kalem kullanabilirsiniz. Öncelikle iki tane üçgen çiziyoruz. Bunlardan bir tanesi geri getirmek istediğimiz kişiyi, bir tanesi de bizi temsil ediyor sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı iki tane üçgenimizi çizdikten sonra ortasına bir çizgi çekerek birbirine bağlıyoruz arkadaşlar bu üçgenleri. En önemli aşama olan isimlerimizin yazılma aşamasıdır sevgili arkadaşlar. Bu üçgen bizi temsil ediyor arkadaşlar. Bu üçgenin ortasına kendi adımızı yazıyoruz ve sol taraftaki üçgen de geri getirmek istediğimiz kişiyi temsil ettiği için onun adını yazıyoruz. Bu şekilde isimleri de yerleştirdikten sonra arkadaşlar bu tılsımı üç gün boyunca üzerimizde taşımamız gerekiyor.